Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hiç videosunu çekeceğim aklıma bile gelmezdi. Clash Royale oynuyoruz. Gerçekten hiç videosunu çekeceğim aklıma gelmezdi. Daha önce de oynuyordum ancak son zamanlarda tekrar oynamaya başladım. Çok profesyonel değilim oyunda. Şöyle söyleyebilirim, iki bin kupam var. Çok fazla bir şeyim yok dediğin gibi. Ama şöyle bir şey denemek istiyorum ilk olarak. Bir tane taç sandığım var ve sizlerle beraber ilk olarak onu açacağım. Yani oradan güzel şeyler çıkaranları gördüm yani. İnşallah ben de çıkarabilirim güzel bir şeyler. <laughs> Hala bir efsanevi şeyim yok. Kaçıncı arenadayım ben? Yedinci arenadayım ve hala bir efsanevim yok. Hadi açalım. Tam altınlar önemli değil. Taş önemli değil. Mezar taşı. Tamam. Oo, prens güzel. Prens seviyorum. İlk mezarlığım. İlk efsanevi kartım. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Uzun zamandır bir efsanevi kart arıyorum ve çıkmıyor. Sonunda bir tane efsanevi kartım var. Şükürler olsun. <laughs> Şükürler olsun. Tamam, bunu hemen desteme ekleyeceğim. Benim kesinlikle mezarlığı kullanmam gerekiyor. Bu mezarlığı şuraya şöyle gömelim. Şimdi benim destem de bu şekilde arkadaşlar. Çok efsanevi bir destem yok. Bir tane efsanevim var sadece. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Orada minik bir espri var. <laughs> Ben direkt bir tane maça girmek istiyorum. Çünkü heyecanlıyım. Ben kazanmak istiyorum. Tamam. Şimdi karşıma Batats geldi. Ağlatacağım seni bak, ağlatacağım. Bir kızgın, iki kızgın, bir ağlama, sonra bir cadı gömüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Enes söyledi bana bunu. Enes Batur Sungur Tekin söyledi bunu bana. Bu küfür anlama geliyormuş. İki kızgın, bir de ağlama. Niye onu attın şimdi? Şerefsiz misin sen? Ha? Ben şimdi ağzına sızacağım senin. Yok edeceğim ben seni. Sinirlendim. Vallahi sinir... Ay niye onu koydun ya? Hiç sevmiyorum şu iskelet sürüsünü ya. Nefret ediyorum iskelet sürüsünden. Tek yiyorlar ama çok sinir bozucular. Bu savunuyor mu? Savunuyor, savunuyor. Güzel. Güzel. Tamam, soldan da şeylerimiz vurdu mu? Hadi işte bu. Çok güzel. Onu alın. O, o fırını alın ya. Fırın sevmedi. Sevmiyorum fırını. Tamam, biz bir tane yer aldık. Savunacak pek bir şeyimiz yok. Şununla savunmayı deneyeceğim. Prensle savunacağım. Prens. Prensim var benim. Sizin prensiniz var mı? Herkesin prensi var aslında. Yanlış kişiye vurma. Heh. Tek attık ona. Sonra seni buraya gömsek. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Haydi mezarlık bakalım. Gücünü göster bana mezarlık. Yalnız mezarlık çok iyi vuruyor ya. Mezarlık fena vuruyor abi. Çok hoşuma gitti mezarlık.
Keşke kraliyet devini koymasaydım. Şurada iki tane bücürük bana vuracak. Neyse ben on alsam yeter. Hadi. Bir tane daha vur. Yes. Aa, yedi can. Gerçekten mi? yedi can nedir? Ben onu nasıl alacağım? Onu almam lazım yalnız. Bunu kaybedemem. Bunu kaybedersem ağlarım şu anda. Dur dur dur. Bunu kazanacağım. Başka çare yok. Şuradan şu, tamam, iki yerden saldırırsam çok büyük avantajlı olabiliriz. İki yerden saldırmam gerekiyor. Şuraya domuz bincisini koysam. Hadi. Tam onu aldı. Domuz bincisi onu al alamadı. Kahretsin. Tamam tamam. Şöyle yapalım. Hadi mezarlık. Hadi mezarlık. Hadi mezarlık. Allah, alamıyorum lan. Vursana bir tane. Lan küfür edeceğim. yedi canı var. yedi canı var. Ciddi ciddi yedi canı var. Ve ben alamıyorum. Lütfen saldır artık. Dev. Dev. Al onu bebeğim. Bu ya. Çok pardon pardon. Pardon. Şş, tamam. O, hiç sevmiyorum onu ya. Şu mezarlığı şuraya koysam. Mezarlık. Lütfen yardımcı ol. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuraya şöyle saldır, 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 saldır. Okey. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bunu rahat bir şekilde alacağım. Mezarlığı da şuraya koyalım. Hadi. Ana. Ana. Alamıyorum. Sinirlendim. Bu sırf o yedi yüzünden ya. yedi beni çok tilt etti. Bunu nasıl alabilirim? Şu anda bu birazcık zor. Bu birazcık zor şu anda. Bu ya berabere bitecek ya ben kaybedeceğim. Öyle bir sıkıntı var. Kaç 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 kaç. Bu berabere kaldı yani. Bu bildiğin berabere kaldı. Kahretsin. Gitme. Ya, vurma bile. Hiç uğraştırma beni. Hiç bitti. Maç, maç böyle maç mı olur? Böyle maç mı olur böyle ya? Ağlatamadım. <laughs> Tamam. Bir tane berabere kaldık. Beğenmedim. Berabere kalmamız iyi olmadı. Şöyle bir tane daha oynayalım. Üzücü oldu berabere kalmamız. Bunu kazanacağım ama. Bunu kazanacağım. Bunu nasıl oynayabiliriz? Bana öneride de bulunabilirsiniz bu arada. Hmm. Dal kavuğumuzu koyalım. Dal kabuk mudur? Dal kabuk mudur? Her ne boksa. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Çok iğrenç bir şey.
Ondan sonra peşinden şöyle yapıp şöyle yapsam. Çok riskli bir şey ama kim karlı olacak? Benim savunmam yok, onun savunması var. Tabii ki o karlı olacak. Fuck. Adam iske tek yiyen şeylerle benim ağzıma sıçtı. Çok sinir bozucu bir şey bu ya. Bir sürü gönderiyor, ben yok oluyorum. Şöyle ah. Tamam, ben bunu çevirebilirim, bunu çevirebilirim. I can do this. Şöyle şunu şuraya atsam. Hmm, Mega Pekka'ya saldırsak şöyle. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Vur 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 vur. Vuramadılar. Hadi az kaldı. Tamam, onu alırız ya. Bu saatten sonra onu alırız herhalde. Şu sağdan saldırmaya devam edelim. Tamam, yıldırımı gömdü bize. Pekka'yı almamız lazım yalnız. Pekka'yı alamadık, sıçtık. Onu alamazsak kaybederiz. Onu alamazsak kaybettik demektir. Sıçtık. Baya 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 bir sıçtık yani. Şu an, şu anda şu anda resmi olarak kaybetmiş olabiliriz oyunu. Sırf o kocaman Pekka'yı durduramadığımız için. Hmm. Ha. Kazanma şansım var hala. Nasıl oynayabilirim? Hmm. Şunu şuraya gömsem. Ondan sonra o Pekka'yı durduracağım. O Pekka ağzına sıçacağım. Nasıl yapacağımı da biliyorum. Sonra sizi koysam. Ee, dondurma. Şöyle. Ya of, adamın çok iskeleti var ya. Onun onları durdurabilirim. Hayır, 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 hayır. Dur. Dondurdum onları. Okey. Pekka'yı al, Pekka'yı al artık. Güzel. Şuradan şöyle saldırırsak. Ee, mezarlık da lazım. Ya iskeletlerine tüküreceğim. Vallahi fırlatacağım şimdi. Kaç yüz tane iskeleti var ya. Kaç yüz tane iskeleti var. Kahretsin. Fuck. Kaybettim. Ya. iki binin altına düştük. Berk M S F G Muhammed mi? Evet. Şimdi ben bir dev sandık açmayı düşünüyorum. Açsam mı? Bu arada dediğim gibi bana destem hakkında veya taktik destemle ilgili, oynanışla ilgili bana taktik de verebilirsiniz. Taktikleri açığım. Ee, çok iyi oynadığımda şey yapmıyorum zaten. Söylemiyorum ki sonra yorumlarda yazmayın çok. Bak oynuyorsun amuk kılavu demeyin. Çünkü oynamıyorum. Ben dev sandık açmak istiyorum ya. Bir yüz şeyim daha olsaydı diğer büyülü sandığı açardım da bunu açalım. Bakalım ne verecek. Altın verdi. Güzel. üç silahşör yoktu bende. Güzel.
Felaket kulesi vardı. Allah belanı bunlar ne ya. Üç silah şöyle işime yarar mı diye düşünüyorum. Kullanılır mı? Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün bir efsanevi kart çıkardık. Tam da videoda çıkardım bunu. Çok güzel bir denk geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Clash Royale oynamamı istiyorsanız bu videoda aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.